Günaydın arkadaşlar. Bakın mantarımızı bulduk. Bakın. İşte bu şekilde. Arkadaşlar bıçakla şu şekilde kesiyoruz. Bakın. Düştü. İşte bakın arkadaşlar. Bakın kökü burada. Kapatıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bakın. Güzelliğini arkadaşlar. Ne kadar güzel. Bir de böyle arkadan bakın. Dur şu dalı atayım. Kurt falan yok arkadaşlar. Bunları almayın arkadaşlar. Bunlar zehirli olabilir. Ona göre söyleyeyim baştan. Bakın üstleri kırmızı. Bakın. Bunlar alınmıyor arkadaşlar. Bakın ikinciyi de buldum arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Kökünü keseceğiz. Bakın arkadaşlar. İleride. Bundan değil arkadaşlar. Bakın. Kanabilirsiniz. Bunlar değil. Arkadaşlar. Bulduk bakın. Bir tanesi de böyle yatıyor arkadaşlar.
Bakın. Keseceğim. Kestik. Bunun kökü biraz şey olmuş. Bakın arkadaşlar. Kestik. Alıyoruz. Bakın. Bakın arkadaşlar, bir tane daha. Bunu da kestik. Bakın. Bakın kökü yerinde. Buradan daha önce almışlar. Bakın mantarları. Bakın. Wow arkadaşlar. Sürüsüyle bulduk bu kez. Çok şanslıyız bugün. Bakın yağmur bereket getirmiş. İlk kez bu kadar çok bir arada gördüm arkadaşlar. Nasıl? Bakın mantarlarımıza. Bakın arkadaşlar. Harika. Bir saniye bıçağımı da keseyim ben onları. Wow, arkadaşlar en güzeli bu. Bakın turuncu. Harika, hepsi bir yerde. Ne kadar güzel. Şöyle bakın. Şanslıyız bugün arkadaşlar. Çok şanslıyız. Toplamaya devam arkadaşlar. Bakın ya. Bugün ganimetlere bakın arkadaşlar. Bakın. Bir parçası da burada. Bakın. Arkadaşlar bir tane daha bulduk. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Durun şu dalları çekeyim. Bakın. Kesiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Bakın. Nasıl? Bakın. Bundan değil, bu değil arkadaşlar, şu. Bakın.
Arkadaşlar büyüklüğüne bakın. <laughs> Gördünüz mü? Bakın. Bıçakla kesin arkadaşlar. Kökü kalsın. Bakın. Bir saniye. Şöyle büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Süper değil mi? Hepsini şöyle koyayım. Şöyle. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Bakın şöyle topladıklarımız. Devam ediyoruz arkadaşlar toplamaya. Arkadaşlar bakın. Bir tane daha denk geldi. Bakın bu kaçıncı? Yağmur işe yaradı arkadaşlar. Bakın. Şunu çekelim. Çok güzeller. Üçünü bir araya getirdim arkadaşlar. Bakın. Bir tane de dolama. Bakın arkadaşlar. Bugün bereketli gün arkadaşlar. Yağmur işe yaradı. Bakın. Şöyle. Gayet de sağlıklılar arkadaşlar. Alıyoruz arkadaşlar artık bunları da buradan. Bakın. Bakın arkadaşlar.
Açık körükte yelpaze yap yavrum onu.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar, bakın. Bakın arkadaşlar, güzel. Doğa harika arkadaşlar. Gezdik, mantarımızı bulduk. Bakın. Buraya karşıdan bakın arkadaşlar. Nasıl? Taş böyle. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.